Allah fragmanı bile çok güzel. İnşallah gerçekte de seni bu şekilde görürüm. Gerçekten çok istiyorum. Ve çok yakışmış sana.
Ya aşkım saçmalama.
İlk kırmızı sonra beyaz biliyorsun.
Hmm.
Yani umarım seni o şekilde görüp seninle bir yola çıkarız. Gerçekten istediğim. Az önce tartıştık ama biliyorsun istiyor istemiyor konusunda. Ya bunun fragmanı bile çok güzelken ben gerçeğini düşünemiyorum ve seni gerçekten çok seviyorum.
Çok istiyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ay.
Vallahi yakışmış sana.
Ben de kocaman sarılacağım.
Yaktın sönmedi hala. Kimseyi sevemiyorum. Beni sana kattın. Belli değil mi? Sebebi?